Allah'ı sevmek, insanın yaratılışındaki en derin ihtiyaçlardan biridir. Çünkü kalp ancak Allah ile huzur bulur. İnsan ne kadar mal, makam, şöhret veya dünya zevki elde ederse etsin, kalbin en büyük açlığı olan Allah sevgisi yoksa yine de tatmin olmaz. Bu yüzden Allah sevgisi, kulun hem dünyada hem de ahirette gerçek huzura kavuşmasının tek yoludur. Kur'an-ı Kerim, Allah sevgisinin en temel işaretini şöyle açıklamıştır. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bu ayet bize gösteriyor ki, Allah sevgisi yalnızca söz ile olmaz. Allah sevgisi, peygamberin yoluna uymakla, onun ahlakını yaşamakla, onun gibi ibadet etmekle ortaya çıkar. Çünkü Allah, kullarına olan sevgisini peygamber aracılığıyla göstermiştir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Kim Allah'ı ve Resulünü severse, kıyamet gününde sevdiği ile beraber olur. Bu müjde bize şunu gösterir: Allah'ı sevmek yalnızca kalpte bir duygu değil, hayatın tamamına yansıyan bir yolculuktur. Sevgi kişiyi sevilene benzetir. Allah'ı seven bir kul, zamanla ahlakında, ibadetinde ve davranışlarında Allah'ın razı olduğu bir hale gelir. Allah sevgisinin önemi, Allah sevgisi olmadan yapılan ibadetler kuru bir alışkanlığa dönüşebilir. Ama kalbinde sevgi taşıyan bir kul, her ibadeti bir vuslat, her duayı bir kavuşma vesilesi gibi yaşar. İmam Rabbani der ki, İbadetin ruhu Allah sevgisidir. Sevgisiz yapılan ibadet cansız bir bedene benzer. Hazreti Ebu Bekir'in sözü bu noktada çok önemlidir. Allah sevgisi kalbin en tatlı nimetidir. O yüzden Allah sevgisini tatmayan bir kalp, her ne kadar ibadet etse de o ibadetlerin gerçek zevkini alamaz. Hazreti Ali şöyle buyurmuştur: Allah'ı seven, onun emirlerine en çok sarılandır. Sevgi, dildeki süslü sözlerden ibaret değildir. Sevginin gerçek ispatı itaattir. Kul, Allah'ı sevdiğini söylüyorsa, haramlardan uzak durmalı, emirleri yerine getirmeli, sabırla ve şükürle yaşamalıdır. Kur'an'da Allah'ı sevenlerin özellikleri Kur'an-ı Kerim'de Allah sevgisine layık olan kulların özellikleri şöyle sıralanmıştır: Tevbe edenler, temizlenenler, sabredenler, tevekkül edenler, takva sahipleri, adaletli davrananlar. Allah sevgisini kazandıran bu sıfatlar bir müminin hayatının pusulası gibidir. Sabreden, tevbe eden, adaletli yaşayan ve Allah'a güvenen kimse Allah'ın sevgisine mazhar olur.
Peygamberimizin tavsiyeleri Resulullah, Allah sevgisini kazanmanın yollarını ümmetine öğretmiştir. Bir duasında şöyle niyaz ederdi: Allah'ım, sana olan sevgini beni sana yaklaştıracak olanların sevgisini ve sevgini bana her şeyden daha değerli kılmanı istiyorum. Bu dua bize şunu öğretir. Allah sevgisi kalbe dua ile yerleşir. Kul, Allah'tan onu sevmeyi dilerse, Allah da onun kalbine kendi sevgisini yerleştirir. Peygamberimiz ayrıca şöyle buyurmuştur: Allah katında amellerin en sevimlisi, az da olsa devamlı olandır. Allah sevgisini artırmanın yollarından biri de sürekliliktir. Küçük bir ibadet bile olsa devamlı yapıldığında Allah katında çok kıymetlidir. Çünkü bu kulun samimiyetini gösterir. Sahabelerden örnekler. Allah sevgisinin en güzel örneklerini sahabe hayatlarında görüyoruz. Hazreti Bilal, işkenceler altında bile Allah sevgisini dilinden düşürmedi. Ona taşlarla işkence edildiğinde sadece ahad, ahad diyerek Allah'ın birliğini haykırıyordu. Çünkü kalbindeki Allah sevgisi acıyı unutturuyordu. Hazreti Ebu Bekir, malının tamamını Allah yolunda infak etmişti. Ona, ailene ne bıraktın diye sorulduğunda şöyle dedi: Onlara Allah ve Resulünü bıraktım. Bu söz, Allah sevgisinin maldan, dünyadan ve her şeyden daha üstün olduğunu gösterir. Hazreti Ali ise Allah sevgisini itaate bağlamıştı. O, hayatı boyunca Allah'ın emirlerini yaşamakta öylesine titizdi ki, adaletiyle meşhur oldu. Onun için Allah sevgisi, adaletli yaşamak ve haktan ayrılmamaktı. Allah sevgisi sadece büyük sözlerle değil, küçük amellerle de büyür. Her gün Kur'an'dan bir bölüm okumak, Allah'ın isimlerini zikretmek, sabah ve akşam tesbihlerini ihmal etmemek, şükür secdesi yapmak, doğaya bakıp Allah'ın kudretini tefekkür etmek, salih insanlarla dostluk kurmak. Tefekkür, Allah sevgisini artırmanın çok güçlü yollarından biridir. Güneşin doğuşunu, yağmurun yağışını, bir bebeğin gülüşünü, bir çiçeğin açışını düşünen insan, bu güzelliklerin tesadüf olamayacağını anlar ve kalbinde Allah sevgisi kabarır. Allah sevgisinin belirtileri. Gerçekten Allah'ı seven bir kulun hayatında bazı işaretler görülür. İbadetlerden lezzet alır, günahlardan uzaklaşır. Allah için sever, Allah için buğz eder. Zorluklara sabreder, nimetlere şükreder, İnsanlara merhametli davranır. Resulullah buyurmuştur: Üç şey kimde bulunursa imanın tadını alır. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, sevdiğini yalnız Allah için sevmek, küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi görmek.
Allah sevgisi, kulun kalbine yerleştiğinde bütün hayatı değişir. İbadet zevk olur, sabır kolaylaşır, dünya küçülür, ahiret büyür. Allah sevgisi, bir kul için hem dünyada huzurun hem de ahirette cennetin anahtarıdır. Son olarak şu duayla bitirelim. Allah'ım, sana olan sevgini, beni sana yaklaştıracak amellerin sevgisini ve sevgini bana her şeyden daha değerli kıl. Unutma, Allah'ı seveni Allah da sever.